Ne güzel bir gün.
Böö.
Ay ne yapıyorsun gerizekalı?
El Primer.
Öğretmenim canım sıkıldı ya.
Ne yapayım?
Şakala tatile gideceğiz birazdan.
Öğretmenim sıkıldım burada da.
Sabret, az kaldı. Geldik geldik, ıdık, ah ses tellerim.
Onlar buraya geldi ama tehlikenin ne olduğundan haberdar değiller.
Öğretmenim bura harika.
Sana katılıyorum abi.
Tabii.